Sizler için Türkiye'yi karış karış gezmeye devam ediyoruz. Bugün size Antalya Manavgat'tan sesleniyoruz. Yanımızda Huriye Hanım olacak. Birbirinden renkli ve güzel ürünleriyle evinize dair her şeyi bulabileceğiniz bir adresteyiz. Bakalım bize neler anlatacak. Hep birlikte izliyoruz.
1,5 yıllık bir dönem oldu bizim burayı açalı. Daha önce denemelik açmıştık. Hani olur mu olmaz mı? Sonuçta Çolaklı kırsal sayılıyor biraz şehir merkezlerine göre. Ve gerçekten müşterilerimizin desteğiyle 1,5 yılda, hatta 1. yılımızda olumlu adımlar attık ve büyüme kararı aldık. Burayı yeniledik, bu şekilde büyüttük ve gerçekten insanların da beğenisine sunduk. Müşteri müşteriyi getiriyor. İnsanlar birbirinin kolundan tutup başka bir arkadaşını getiriyor ve bu bizim için büyük bir mutluluk kaynağı oldu. Böyle hani insanların zaten bizim için önemli olan da insan kazanmak, daha çok dostluk kazanmak. Benim müşteriyken dosta dönüşen çok arkadaşlarımız oldu hatta.
Peki efendim, burada hangi ürünleri bulabiliyoruz? Kaç çeşit ürünümüz var? Biraz bunlardan bahsedelim izleyicilerimize.
Yani kaç çeşit ürün var? Her tencereden tutun, dekoratif ürünlerden, zorunlu ve trend olan ürünlerden tutun hepsi elimizde mevcut. Şu anda ürün çeşidimiz gittikçe artıyor. Daha da arttıracağız inşallah. İnsanların beğenisine, talebine göre ürün getiriyoruz. Onun dışında zorunlu ihtiyaçları da hani köy halkı olduğu için köy halkına hitap eden, şehirdeki arkadaşlara hitap eden her türlü ürünü bulundurmaya çalışıyoruz.
Evimizin her türlü ihtiyacını HURİŞİN dükkanında bulabiliriz diyoruz.
Aynen, yani müşteri geliyor, ya burada çok güzel şeyler varmış deyince ben gerçekten çok mutlu oluyorum ve ya o zaman ben bunu da getirteyim, bunu da getirteyim diyorum ve kendi evime istiyormuşum, yani kendi evime alıyormuşum gibi ürün getirtiyorum ve burada sunumunu yapıyorum. Onlar da beğeniyorlar sağ olsunlar, tercihlerini ona göre yapıyorlar. Bu şekilde satışlarımızı arttırıyoruz ve yurt içinde Türkiye'nin her yerine de kargomuz mevcut. Yani bunu anlaşmalı kargomuz var. Kargomuzda gönderim sağlıyoruz.
Yani beğenen izleyicilerimiz hemen size sipariş verebilirler.
Evet, Instagram ve Facebook adresinden de zaten sürekli ulaşıyorlar bize. Biz zaten bir de şehir içinde servisimiz de var. Hani elden servis de yapıyoruz. Yani bölgede, hatta diyeyim ki bölgede evlere servis yapan tek züccaciyeyiz diyebilirim. Bu konuda da kendimle gurur duyuyorum açıkçası.
Peki son olarak tüm Türkiye Anlat Bakalım izleyicilerimize ve güzel Antalya'mıza neler söylemek istersiniz?
HURİŞİN dükkan olarak tüm Türkiye için pandemiden bir an evvel kurtulup güzel, sağlıklı bir hayat diliyorum herkese ve herkesi HURİŞİN dükkanına bekliyoruz.
Peki efendim, verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Bizi nazik ziyaretiniz için de ayrıca teşekkür ederiz.
Bir sonraki adreste görüşünceye dek hoşça kalın.